Size göre para nedir ve insanlar parayla ilgili sorunlarını nasıl çözebilir?
Evet. Para öncelikle bir enerjidir. Parayla ilgili sorunları çözmenin tabii ki olumlamalar vesaire bir sürü ritüeller yapılıyor ama bana göre parayla ilgili bir sıkıntınız varsa öncelikle e, varlık bilincine geçmek gerekiyor. Varlık bilincine geçilmediği sürece istediğiniz kadar para gelsin, yine de kalıcı olmaz. Varlık bilincine geçmek için de kıtlık programlarının üzerinde bilinçaltı düzeyde çalışılması lazım. Ancak o zaman bolluk ve bereket dolu bir yaşam içerisinde size sadece para bollukla gelmez. Diğer her şeyde, sevgide, sağlıkta, işte, eşte, dosta bollukla gelir.